Herkese selamlar. Keyifler nasıl? Bugün bir öğle molasında sizlerle bir konsepti paylaşmak istedim. Canlı yayınımızı bugün bilhassa anterior pelvic tilt olarak bilinen pelvisimizde görülen öne doğru eğim pozisyonuyla ilgili benim düşüncelerimi sizlerle paylaşmayı düşündüm. Bilhassa son yaptığım paylaşımda kalça fleksörleri ve pelvisin konumu ve genel sağlık konusunda hala biliyoruz ki halk arasında bazı soru işaretleri var. Bu pozisyonun, bu durumun, bu konumun sıkıntı yarattığı, işte ağrılara neden olduğu, kaçınılması gereken bir vücut pozisyonu olduğu maalesef biraz yayıldı ve bu korku tellallığı diye benim adlandırabileceğim konuyla ilgili benim profesyonel düşüncelerimi birazcık sizlerle paylaşmak istiyorum. Anterior pelvic tilt konsepti, kavramı bilhassa postür biliminin yeni yeni patlamaya başladığı bir 15-20 sene öncesinde bazı uzmanların kişisel düşünceleri, anekdot verileri ve kendi pratiklerinde gördüklerinden türemiş bir hipotez şeklindedir. Maalesef bilimsel literatüre baktığımız zaman anterior pelvic tilt ya da genel anlamıyla kas dengesizliklerinin tanımlanmasıyla ilgili ciddi sıkıntılar görüyoruz. Nasıl tanımlayacağız kas dengesizliklerini sorusu gündeme geldiğinde acaba kas kısalığı mı, range of motion mı, yoksa kas ürettiği kuvvet mi, yoksa kapasite mi, neyle bunu adlandıracağız konusunda maalesef literatürde ciddi kafa karışıklığı bulunmaktadır. Anterior pelvic tilt dediğimiz olayın hipotezinde temeline baktığımız zaman görülen olay şudur, husus şudur. Öne doğru eğim yapmış pelvis. Pelvisimizin yani leğen kemiğimizin öne doğru açısının artmasıyla birlikte sözde öne sürülen hipoteze göre, modele göre kalça fleksörleri kısalmış durumdadır ve ona çapraz şekilde denk gelen lumbar erektörler de gene kısalmış konumdadır. Ve abdominal kas bölgesi ve gluteal kas bölgesi de çaprazın ters işaretini oluşturduklarından dolayı bunlar da uzamış, gevşemiş ve çalışmıyor ya da efektif görevini yapmıyor şeklinde bir kas dengesizliğiyle açıklanır bu anterior pelvic tilt dediğimiz olay. Ancak bu şekilde öne sürülen hipotezin bilimsel kaynaklara, bilimsel çalışmalara, literatüre baktığımız zaman maalesef çok fazla destekleyen araştırma göremiyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalar bilhassa kalça fleksörlerinin konumu kısalığı ile Aktif ya da pasif kalça ekstansiyonu arasında maalesef ilişki bulamamaktadır. Yani kalça fleksörleri kısa olan insanlar pasif ya da aktif bir şekilde gene normal insanlar gibi kalça ekstansiyonu gösterebilmektedir. Halbuki öne doğru devinmiş pelvisle sizin bir nevi fleksiyonunuz arttığı için beklenilen ekstansiyonunuzun az olmasıdır. Yani bacağın geriye doğru gidebilme kapasitesinin. Maalesef bilimsel çalışmalar bu ilişkiyi gösterememekte. Benzer şekilde gene anterior pelvic tilt konumunda insanların öne doğru devrilmiş, öne doğru eğim yapmış pelvisinden dolayı lumbar erektörlerinin kısalacağı ve de bel çukurunun artacağı hipotezi maalesef yine bilimsel literatürde desteklenememiştir. Yani öne doğru pelvisinizin daha eğik olması otomatikman sizde büyük bir çukur bel olacağı anlamını taşıyamayacak demektir bu. Kas kuvvetleriyle ilgili araştırmalara bakıldığında da bir kere öncelikle şu söylenmeli ki literatürde konuyu ele alan çok az bilimsel çalışma var. Yani elimizde zaten bir yeterli bir veri yok bunu destekleyebilecek. Yani zayıflamış abdominal ve gluteal kasları otomatikman anterior pelvic tilt olan insanlarda olmalı gibi bir göstergeyi ortaya çıkartacak maalesef yeterli veri yok. Ve bazı çalışmalar bunu desteklemekte ama bazı çalışmalar zayıf abdominal ya da zayıf gluteal kasların her zaman anterior pelvic tilt konumunda bulunduğu hipotezini karşılayamamakta, destekleyememekte. Dolayısıyla orada da büyük bir ikilem söz konusu. Dolayısıyla anterior pelvic tiltinizin her zaman size anlatıldığı şekilde kas dengesizlikleri yaratacağı, istenmeyen durumlar oluşturacağı ya da kaçınılması gereken bir pozisyon olduğuyla ilgili yeterli bilimsel çalışma yok, yeterli literatür desteği yok. Dolayısıyla fizyoterapistinizden, personal trainer'ınızdan ya da takip ettiğiniz YouTube ya da Instagram gurusundan ne duyuyorsunuz bilmiyorum ancak illa otomatikman kalça fleksörlerin kısa, senin anterior pelvic tiltin var. Bu durum işte kaçınılması gereken bir durum. Bu sende bel ağrılarına yol açacak. Hele bel ağrılarına geldiğimiz zaman çok çok daha enteresan alanlara doğru giriyoruz. Literatür bu noktada iyice karma karışık durumda. Yani anterior pelvic tilti olanlarla normal bir pelvis yapısında olan insanların bel ağrıları açısından benzer durumlarla karşılaştıkları ve bir tanesinin diğerine göre daha fazla bel ağrısına yakalandığıyla ilgili maalesef hiçbir şekilde yeterli, tutarlı Bilimsel çalışmalar zaten bulunmamakta. Dolayısıyla bizler otomatikman anterior pelvic tilti olan insanlara sen bu yüzden bel ağrısı çekeceksin ya da şu an çektiğim bel ağrısının sebebi anterior pelvic tilt diyeceğimiz maalesef yeterli veri gene bulunmamakta. Dolayısıyla insanlara ne söylediğimiz, ne ima ettiğimiz çok önemli. Bir nevi felaket tellallığı, bir nevi korku tellallığı yaparak anterior pelvic tilti maalesef bu şekilde bir insanlara bir semptommuş gibi, bir problemmiş gibi öne sürmememiz gerekiyor. Görülen bu. Ve ne yapılmalı peki? Eğer ki sizler anterior pelvic tilt'te bulunduğunuzu, burada geçirdiğiniz sürenin çok fazla olduğunu düşünüyor iseniz ve ara ara bu pozisyondan çıkmak sizi rahatlatıyor ise tabii ki de anterior pelvic tilt'i azaltıcı uygulamalar yapabilirsiniz. Kalça fleksör mobilite egzersizleri ya da kalça kaslarını kuvvetlendiren egzersizler, hip thrust'lar ya da pelvic bridge'ler gibi. Ama dediğim gibi bunları kaçınılması gereken bir şeyden korunmak amaçlı yapmak yerine vücudunuzun kapasitesini, doku kapasitesini, kas kapasitesini arttırmak ve genel hareketlilik katmak mantığıyla yapabilirsiniz. Ve bir kere o pozisyondan çıktıktan sonra eğer genel anlamda kuvvet egzersizlerinizi yapıyorsanız, yürüyüşlerinizi yapıyorsanız, yani zaten aktif bir hayat sürüyor iseniz inanın anterior pelvic tilt'te olmanın korkulacak bir durumu kalmamaktadır. Hareketsiz insanlar ancak ve ancak belli postür pozisyonlarından korkmalı. Harekete geçiyorsanız, ağırlık çalışıyorsanız, yürüyüş yapıyorsanız durup da hani bunları kafanıza takmanıza gerek yok. Hangi tip hareket olursa olsun, bu yoga olabilir, pilates olabilir, basket oynamak olabilir, yüzme olabilir. Bilhassa bel ağrılarıyla ilgili literatür birçok konuda kafa karıştırsa da bir noktada hep aynı tutarlılığa geliyorlar. Düzenli egzersiz. Ve bu düzenli egzersizin ne olduğunun önemi yok. İster dediğim gibi bu bir pilates olur, ister bu bir vücut geliştirme olur, ister bu yüzme olur. İnanın bunun hiçbir önemi yok. Yeter ki sizler hareket ediniz. Aynı pozisyonda çok uzun zaman durmayınız. Dolayısıyla dediğim gibi belli bir vücut postüründen, belli bir kas dengesizliğinden, işte anterior pelvic tilt'ten, şuradan buradan korkmak yerine fokuslanmamız gereken yer, teşvik etmemiz gereken nokta insanları daha fazla hareket ve hareketsizlikle mücadele. Yani vücudumuzun almadığı, görmediği şeyleri ona sağlama, ona katma. Ne görmüyorsa, hangi pozisyonlar ve açılarda bulunmuyorsa o açı ve pozisyonları kendisine katma. Bilhassa istatistiklere bakıldığı zaman bunu zaten görüyoruz. Giderek toplumumuz hareketi azaltan bir toplum haline gelmekte. Bilhassa modernizasyonun etkisiyle. Dolayısıyla genel anlamda hareket her zaman için bir numaralı önemli faktör olmalı. Dolayısıyla ben ne yapıyorum sorusuna yanıt vermek gerekirse, Serkan Hocam sen anterior pelvic tilt gördüğün bir insanla çalışırken ne yapıyorsun?
Anterior pelvic tilt'i olmayan bir insana ne yapıyorsam aynı şeyleri yapıyorum. Onu gene hareket ettiriyorum. Bulunmadığı pozisyonların içerisine onu sokmaya gayret ediyorum. Lunge'lar, squat'lar, deadlift'ler mükemmel birer kalça ekstansiyon egzersizi. Zaten kendiliğinden sizi anterior pelvic tilt'ten az çok çıkartıyor ve hareket katıyor vücudunuza. Dolayısıyla pelvic bridge'ler, ondan sonra işte her türlü genel total vücudu harekete geçiren compound hareketler, ara ara makine egzersizleri, ara ara yer zemin egzersizleri, her şekilde sizleri harekete geçirecek. Lunge'lar, squat'lar, deadlift'ler gibi hareketler, itişler, çekişler üst vücutta. Bazen tek taraflı, bazen çift taraflı. Kontrollü ve progresif bir şekilde, yani daha basitten başlayarak yavaş yavaş zorlaştıracak şekilde her türlü kuvvet egzersizi bence faydalı. Ve hatta ve hatta şu istatistiklere de dikkatinizi çekmek istiyorum bitirirken. Anterior pelvic tilt bilhassa sporcu ve atletik popülasyonda daha fazla görülen bir pozisyondur. Neden? Çünkü anterior pelvic tilt ister istemez kalça ekstensörlerini yük üretmek için daha optimum bir uzunluğa sokar. Ve oradan daha iyi güç üretirsiniz. Aslında anterior pelvic tilt pozisyonundan ürettiğimiz güç daha fazladır. Dolayısıyla pelvisi birazcık öne doğru eğik olanlar lütfen kendilerini suçlamasınlar. Kim bilir, belki de atlet doğmuşlardır. <laughs> Bu özelliklerini kullanarak daha fazla hareket etsinler. Evet dostlar, genel anlamda benim pelvisin öne doğru eğimi, kalça fleksörü, gluteal maximus, abdominal kasları ile ilgili düşüncelerimi bu şekilde sizlere özetlemek istedim. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.